Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bayağıdır yapmadığımız bir şey yapacağız. Gülmeme challenge yapacağız ama ya bu benim ilk videom değil, ikinci videom oluyor. Çünkü 3 tane video attım toplam video sayısına ve bir 3 tane falan da shorts videosu attım, evet. Shorts videolarımla şeyini, bu benim üçüncü videom oluyor, ikinci videom oluyor. Çünkü birisinde tanıttım yani kendimi. Böyle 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 şey yapıyorum falan yaptım. İkinci videom oluyor. İşte ne bileyim. Tribe girdim ya. Ben niye size bunu söyledim? Oğlum ben niye size bunu <laughs> söyledim? Çok hayat çok mantıksız oldu. Neyse ya, boş verin, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben bunu bu şekilde bir şeyler yaptım. Bir şey olursa arada sırada videoya bakacağım. Ama şu anlık bu şekilde idare edeceksiniz. Şey ki oğlum bak, burada bir sürü sular var. Ben bu suların çantamdan çıkmış söylenenlere göre ama ben inanmıyorum kendi sularımın olduğunu bunları. Çünkü çok fazla, çok fazlası da var. Sizin görüş açınızı kapatmasın diye bunu da kapatacağım. Evet. Bu ne? Ha, bir şeylere baktım. Bir şey olmaz. O bir tane video vardı da arkadaşlar, o şeylere baktım. Neyse, buralara bakmayın. Şimdi keşfet çıkacak falan ya. Tamam, böyle bakın. Böyle bakabilirsiniz. Şu anda nasıl gözüküyor? Gram hiçbir fikrim yok. Şu anda nasıl gözüküyor ciddi ciddi bilmiyorum arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle kötü gösteriyor. O yüzden değişelim. Evet, şu an başladı.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin.
Bakalım.
Bu videoda 3 tane zorluk var.
Merhaba.
Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım. 3, 2,
Başlıyoruz.
Muchas gracias, afición. Este para vosotros.
Aha. Oğlum böyle dönülür mü ya?
Bu seviyeyi geçebildiysen videoya like at.
<laughs> Geçtim.
Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var. 3, 2, 1.
Başlıyor.
Only exists in your mind.
Aha aha. Aha. Dişim gözüm ben sana diyor.
Maşallah.
Look. Komik değil.
What's your craziest college experience?
Oh.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol. Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol. Şimdi en zor seviye.
Hadi başlıyoruz.
3, 2, 1.
ねえ、ちゃんとして。
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedin mi? Yorumlarda yazmayı unutma.
Ya gülümsedim böyle yaptım da değil yapmadım böyle.
Gülersen cebinde
Sempatiko izleyelim.
Bana Discord veya Instagram. Çünkü bedelimiz nedir? Videoyu beğenen, abone olan ve yorumlara
Ya da telif olurdur ya. Aa, izlemeyelim.
Evet arkadaşlar.
İzlemeyelim. No. Heh, hadi.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden? Sordum.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına. Bir bak.